Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün nedir, nasıl kullanılır da vakum cihazını e, tanıtacağım size. Bu vakum cihazı nasıl, niçin kullanılır? Bu genellikle e, kullanma sebebi siyah noktalar, e, buradaki oluşan yağlar için e, kullanılır. En etkili kullanma zamanı ise duştan sonra. Duş aldığınız zaman gözenekler açıldığından dolayı e, gayet güzel bir e, çekim sağlar. Şöyle de açık bir şekilde göstereyim ben size. Ee, şu ilk kullanacağınız parçası oldukça gördüğünüz gibi zımpara gibi. İlk önce bununla yapıyorsunuz. Tabii bununla e, beraber e, belirli kremler var. E, buna uyan scrub'lar var. Daha önceki videoda da e, söylemiştik. Scrub'tan sonra da kullanabilirsiniz. E, bildiğimiz kil maskesinden sonra da kullanabilirsiniz. Ama en etkili yolu kesinlikle duştan sonra gözenekler iyice açıldığı için çok rahat bir şekilde çekim sağlar. Şöyle bir çalıştırayım, bir görün. Şurada arttırabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir çekim gücü var. Diğer videolarda görüşmek üzere.